Herkes şunu bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bir silkelensin, bayrağı eline kapsın, bir manifesto yayınlasın, toplumun bütün katmanlarına umut versin, inanç aşılasın ve böylece seçimlerin kazanılabileceğine dair bir ortak şuur oluşsun. Yani bir nevi mucizevi bir beklenti içinde. Aslında ben bütün mucizelerin gerçekleşebileceğine inanıyorum. Şairin dediği gibi. Cumhuriyet Halk Partisi bunu nasıl gerçekleştirecek?
Ecevit nasıl yaptıysa öyle gerçekleştirecek. Bu mutlaka olacak. Ben buna inanıyorum. Halkın dilinden konuşacağız. Halkın dilinden ve samimi olacağız. Yani Diyarbakır'a gittiğimizde ne söylüyorsak Trabzon'da onu söyleyeceğiz. Hiç kıvırmadan konuşacağız. Bakın Yalova'nın bir göçmen köyünde bir akşam oldukça fazla sayıda kadın vardı. Orada kadınlar kara çarşaflıdır. Sugören köyü. Ama o kara çarşafı bir gericilik sembolü olarak algılamayın. Bir yerel kıyafettir o.
Gayet tabii benim ailemde de var.
Tabii.
Silivri'nin köyünde.
Dışarıya çıkarken bir ablamız dedi ki, ya hocam dedi, tutturdunuz bir laiklik dedi. Laiklik, laiklik. Nedir bu laiklik dedi. O anda şöyle düşündüm Uğur Bey. Dedim ki, Muharrem öğretmenliğini konuştur. Öyle bir anlat ki profesör de ilkokul mezunu da aynı şeyi anlasın. Orada iki tane çocuk gördüm. 8-10 yaşlarında bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu. Evladım gelin bakayım buraya dedim. Geldiler. İkisinin de omuzlarına elimi koydum. Bak abla dedim. Bu da okuyacak, bu da okuyacak. Mirastan bu da bir pay alacak, bu da bir pay alacak. Bunun da başı açık olacak, bunun da başı açık olacak. Bununla bu birebir evlenecek. Bundan buna 4 tane vermeyeceğiz. Bunlar laiklik dedim. Ama dedim bunu okutmazsak, mirastan pay vermezsek, bunu eve kapatırsak bu da Tayyip'in istediği dedim. Sana şimdi bir soru soracağım dedim. Sana bir soru soracağım dedim. Sana abinler dedim tarlalardan hak verdiler mi dedim. Vermedi şerefsizler dedim. Onun tam yaşam biçimine döndüm. Yani laikliği, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, seküler bir rejim, böyle akademik konuşmalar değil. Milletin yüreğine, gönlüne seslenerek yani şu iddiayı ortaya koyacağız. Mesela sağcılaşmak değil benim anlattığım. İddiamız şu, biz yoksulluğu bitireceğiz. İnanacak insanlar sizin bitireceğinize. Bir inandırma problemi var muhalefetin. CHP'den HEPAR'a kadar aklınıza gelen bütün o muhalefet partilerinin. Eğer inandırma problemi olmasaydı bu millet zaten 12 senedir 10 seçimde Tayyip Erdoğan'ı seçmezdi. Demek ki yani ortada kimse benim suçum yok diyemez. Bakın Türkiye'de seçim Adaletsiz bir şekilde yapılıyor bir kere. Eskisi gibi değil. Bakın değerli arkadaşlar, nasıl eskisi gibi değil? Hazine yardımından biz pay alıyoruz. AKP bizim iki katımız alıyor. HEPAR hiç almıyor. Birinci kısım adaletsiz. İkinci kısım, 20 milyon kişiye para yardımı yapılıyor devletten, 19 küsür milyon kişiye. Pek çoğu bunu AKP'nin yaptığına inanıyor. Devletin valileri kamyonların sağ koltuğuna binip yardım dağıtıyor. Bunu Tayyip Erdoğan'ın dağıttığına inanıyorlar. İş adamı iktidardan korkuyor. İş adamı kafasını kaldırırsa maliyeciyi gönderiyor. Türkiye'de artık adaletsiz bir durum var. Sandıklardan oylar çalınıyor. Çaldırmayacaksın. Bu şikayeti anlamış değilim. Ama inanın ki milletin AKP'den sıtkı sıyrılmış eskilerin deyimiyle. Verecek bir yere oy ver. Değiştirecek bunları. Fakat yeterince inandırıcı bulmuyor karşıdan söylenenleri. Ben bu yapıyı görüyorum bakın. Moralinizi de bozmanızı istemiyorum. Osmanlı'da 1299'da kuruldu. 1402'de yani işte 100 sene sonra, 103 sene sonra Timur geldi yerle bir etti Osmanlı'yı. Beylikler yeniden ortaya çıktı. Asker dağıldı. Siyasal bir kopuş yaşandı. 1413'e kadar bu devre Fetret devri derler. Osmanlı yeniden 1413'ten sonra yeniden kuruldu. Cumhuriyet de kurulalı 90 sene oldu. İşte aynı Osmanlı gibi bir fetret devri yaşıyoruz. 1402'de Osmanlı nasıl yaşadıysa bunu 2002'den bu yana da biz yaşıyoruz. Merak etmeyin, bir babayiğit çıkacak, bunları yenecek. Hiç merak etmeyin.
Teşekkür ediyoruz.